Evet, saksı kebabımız içine harcını hazırladık, doldurduk. Hemen şimdi üzerine e, domateslerle ben kaplamak istiyorum. Bir tanesini kaplamayacağım çünkü benim kızım <laughs> yemiyor o şekil. Şöyle şu şekil yapacağım. E, şu şekil isterseniz e, biber kullanabilirsiniz. Üzerine süsleyebilirsiniz. Tamamen isteğinize bağlı olan bir şeydir. Ben şöyle ince ince doğradım biberlerimi hemen saksı kebabımın üzerine koyuyorum. Ee, maydanozlarımı da süsleyeceğim. Ondan sonra fırına süreceğim. En son aşamada tekrar sizlerle beraber olacağız. Evet. Evet, şu şekil. İsterseniz maydanozla süsleyebilirsiniz. Ben maydanozla süslemeyi gerçekten ama gerçekten çok seviyorum. Çünkü e, biraz şekli e, aslında renk olarak çok seviyorum. Yemeklerimi biraz daha renkli yapmayı seviyorum. Mideye hitap ettiği kadar e, göze de hitap etmesini seviyorum. Evet, şöyle maydanozlarımızı da koyuyoruz. Ondan sonra fırına pişmeye bırakacağız. Evet arkadaşlar, hemen şu şekilde şunu da bırakıyorum. Demin söylemiş olduğum gibi e, tenceremizin dibindeki e, sosumuzu dökmüyoruz. Görüyorsunuz, şöyle ben e, borcamımın içerisini göstermek istiyorum sizlere. Saksı kebabının altındaki e, baharatı, aroması tamamen e, akmış durumda. İnanın ki çok lezzetli oluyor. Ben e, tenceremin dibindekilerini dökmedim. Onun içine çok az bir şey salça ve su katarak böyle bir e, sulu bir sos elde ettim. Ben hemen şimdi şu şekil ben dökeceğim. Borcamımın içerisine daha güzel bir şekilde pişmeye bırakacağım inşallah. Evet. Evet, şu şekil arkadaşlar gösterebilirim hemen size. Şöyle çevirerekten de gösterebilirim. Emin olun gerçekten de görüntüsü kadar tadı da e, çok güzel olacaktır. Şimdi fırına bırakıyoruz.